Bugünkü bir kova mantarı bulduk. Şimdi iki mantar daha buldum. Evet, şimdi bulduğum mantarları çıkaracağız.
Hani?
Gel bakalım.
Bak.
Ha, bulmuşsun büyük mantar.
Evet.
Oo, çok büyük bulmuş. Bak biz de büyük bulduk.
Bak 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 bak.
Bak şuna bak. En büyük bak.
Ne ters koymadınız?
Öyle konmaz o. Açık konur. Açık.
Bak.
Ters konmaz.
Bak.
Böyle konur ki berelememez.
Şunu çek. Şu.
Evet.
Büyük. Aa, büyüğü bulmuşsun ha bak.
Yok yok anam yok.
Gel şunları kes.
Bak bak. Böyle kesimler güzel.
Mantar biz buluruz, böyle buluruz. Kes bakalım şunları yavaştan böyle. Bak gördün mü nasıl çıkardı?
Ama annem de güzel bulmuş. Bir tane kocaman.
Bizim kova nasıl?
Benim o olmuş. Siz bulmuşsunuz ya.
Biz son anda keşfettik yani.
Buralardan buldunuz.
Şu aşağıda bulduk. Peş peşe. En büyüğünü yakaladık ya. Baksana şuna.
Benimki de büyük canım.
Benimki de çok büyük.
Şu baksana, o en büyük.
Benimki de iyi baksana.
Bir kova bulduk bak. 2 kilo mantar bulduk şimdi.
2 kilo var.
Tesadüf falan nerede vazgeçecektik. Geri dönüp. Hiç yok diye.
Daha olmamış, olmamış.
Yani
Daha olmamış.
ya buradan iniyordum, aşağı iniyordum. Ta orada ayağımın dibine şöyle bir sürttüydüm. Hemen 3 tane mantarı bir arada şöyle.
Oh ne iyi.
Neredeyse geri aşağı iniyorduk, geri dönüyorduk ha.
Bu güneylerde ta pek yok ya.
Sonra öbür tarafa geçtik, orada bulduk 1 kilo kadar. Yani son anda yani.